Arkadaşlar merhaba. Uzun bir zamandan sonra düzgün bir bültenle karşı karşıyayız. Bugün abuk sabuk maçlar yok. UEFA ve Konferans Ligi maçları var. Ben bugün tüm maçları listeledim fakat hepsini oynamayacağım tabii ki. Buradan seçtiklerimi sizinle paylaşacağım. Benim ağırlıklı seçimlerim bugün korner üzerine olacak. Çünkü bunlar ikisi de eşdeğer takımlar. Çoğu karşılaşan takımlar. Birbirine karşı inanılmaz üstün olan takımlar yok. Şampiyonlar Ligi gibi bir eşleşme de değil. Yani hani çok yetenekli takımlardan oluşmuyor bu kadro. Daha çok orta düzey takımlar olduğu için bunlar gol pozisyonlarından daha çok korner çıkartıyorlar. Cluj Lazio maçıyla başlayalım. Lazio 1-0 biliyorsunuz kazanmıştı 10 kişi olmasına rağmen kendi evinde. Cluj'un ne kadar hazır olduğunu o maçta gördük diye tahmin ediyorum. Bu maçta da ben Cluj'un çok fazla bir şey yapabileceğini zannetmiyorum ama Lazio da çok formsuz durumda. Bu maçtan tek çıkacak şey sarı kart ve korner olur gibi geliyor bana. Ben tercihimi bu yüzden kornerden yana kullanacağım. Bunu kuponumda değerlendireceğim. <coughs> Pardon. Anderlecht Ludo maçında da benzer senaryo var. Anderlecht biliyorsunuz kupadan ve ligden artık elini ayağını çekti. Yapabileceği hiçbir şey yok. Kendi evinde son UEFA maçına çıkıyor. İlk maçı 1-0 yenilmişti ve deplasman takımı neredeyse Anderlecht'i sahadan silmişti. Hiçbir şekilde varlık gösteremediler. Bu sefer kendi evinde daha gayretli golü bulmaya oynayacağını düşünüyorum. Ludo da buna eşlik eder. 9 korner çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani zorlanacaklarını düşünmüyorum çıkartırken ki ilk maçta 7'ye 4 11 korner çıkmıştı totalde. Bu maçta da tek başına Anderlecht bile 9 korneri bulabilir. Bu yüzden bunu da alacağım. Beni ilk eşleşmede şaşırtan skorlardan biri buradan gelmişti. 3-0 bitmişti PSV Sevilla maçı. Ben o maça KG var düşünüyordum. Buna da bu arada KG var düşünüyorum. Ama KG'yi oynamayacağım. Bunun da sebebi Sevilla'nın inişli çıkışlı form grafiği. Bundan 2 ay önce olsaydı bu maç kesinlikle PSV kazanır oynardım. Fakat Sevilla çok güzel bir form grafiği yakaladı. En son Rayo Vallecano maçında da deplasmanda 1-1 kaldılar. PSV bu sefer evinde gol arayacaktır. 3-0 skordan bu maç dönmez. Yani turu artık Sevilla atlar. Fakat karşılıklı gole açık. PSV gol ararken attığı kornerlerle bunu ilk maçta 3 korner atsa da bu maçta tam tersi ya da orta orta, yani şu şekil 5'e 4 ya da 6'ya 3 gibi bir korner şeyi bekliyorum. Bunu da alacağım. Midtjylland Lisbon maçı var. Bu maç 1-1 bitmişti. Hatta goller de çok geç gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 78'de ve dakika 90'da gelmişti. Son dakikada 1-1 olduğunu hatırlıyorum. Fakat ilk golün dakikasını tam çıkartamadım.
Lisbon bu adeti devam ettirir diye düşünüyorum. Fakat ben bunu kuponumda yer vermeyeceğim. Bunun sebebi ev sahibinin bu aralar inanılmaz bir form grafiği yakalamaya başlamış olması. Viborg'u da deplasmanda 4-0 yenmeyi başardılar. Artık ligde de geri dönmeye başladı Midtjylland. İlk maçta çok defansif, oyunu geride kabul eden bir kadroyla çıkmışlardı. Bu sefer nasıl bir politika izleyecekleri belli değil. Bu bir soru işareti benim açımdan. Bu yüzden bu maçı almayacağım. Monaco Leverkusen maçı var. Monaco Leverkusen maçı ilk maçta da beklendiği gibi bir skor, ikinci maçta da bekliyorum ben açıkçası. Yine bu şekilde bir skor olur. Belki bir gol aşağısı, belki iki gol aşağısı. Fakat üstün ve KG'nin geleceği bir maç olacaktır. Ben yine Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. Formda olan takımlar kolay kolay kaybetmiyor. Monaco inanılmaz bir form grafiği yakaladı. Paris Saint-Germain'i yendiler, Lille'i yendiler, Lyon'la berabere kaldılar. Üzerine bu maç geldi. Bu maçtan da şey oldular. Geçen hafta yine aynı şekilde ligde de galip geldi Monaco. <coughs> İnanılmaz formdalar. Bu yıl bu sürprizi yapan iki takımdan biri. Biri Napoli, ikincisi Monaco. Sonradan inanılmaz toparladı. Bu maçta da Monaco'nun kazanırı, Monaco'nun 1.5 üstü, karşılıklı gol var. Bütün seçenekler açık gibi geliyor. İlk maç 3-2 olduğu için çok net bir favori de yok. Açık bir oyun olur. Ben bu maçı kuponumda alacağım. Nantes Juventus maçı var. Geçen haftanın büyük sürprizlerinden biri. Juventus puan silinme olayından sonra biliyorsunuz artık ligde hiçbir iddiası kalmadı. Hoş belki ilk 5-6'ya yine girebilir fakat şöyle bir durum var. Avrupa Ligi'nin kazanırı Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidebiliyor zaten büyük liglerde, majör liglerde. Juventus için bu çok güzel bir çıkış kapısı. Hatta ben 1.58 oranı <laughs> anlayamadım işin açıkçası. Ki böyle anlayamadığım zaman genelde yatıyorum. Juventus'un bu maçı, daha doğrusu turu kesinlikle atlayacağını düşünüyorum. Yani burada elenmesi için çok erken. Daha çok fazla takım var ortada. Bu yüzden bu orandan Juventus galibiyeti bana denenir gibi geliyor. Bunu deneyeceğim. Kuponumda alacağım. Dnipro AEK maçı var. İki tane leş takımın mücadelesi. AEK Dnipro'ya karşı aşağı yukarı oynadığı tüm maçları kazanan bir takım. Geçen hafta oynadıkları şeyde de aynı durum gerçekleşmişti. Bu haftada da yine bu şekilde bir skor olur. Ya 0-1 ya 0-2 ya 1-1. Belki 0-0. Ya 3 gol bu maç için çok zor. Fakat alt oynamayı sevmediğim için yine de bu maçı almayacağım.
Gent Karabağ maçı var. Gent Karabağ maçında ben bu maçın Karabağ daha farklı yenmesini bekliyordum işin açıkçası. 2-1, 3-1 gibi bir skor bekliyordum. İlk maçta 1-0 bitti. Penaltıdan attılar o golü de. Bu maçta çok kornere açık bir maç. İlk maçta 5'e 7'lik bir 12'lik bir korner vardı. Gent bu sefer kendi taraftarı önünde baskılı oynayacaktır. Gol arayan takım. Karabağ da böyle Gent'e göre çok zayıf bir takım değil ki bence turu Karabağ atlayacaktır burada. 8.5 üst çok ideal bu maç için. Bu da kuponda değerlendirilebilecek maçlardan biri. Roma Salzburg maçı var. Arkadaşlar bu skor tamamen Mourinho'nun eseri. Aslında Roma bu maçta Salzburg'a karşı neredeyse tek kale oynadı diyebilirim. Fakat bir türlü golü bulamadılar. Yani hani oyun skor yanıltmasın sizi. Salzburg zaten eski Salzburg değil. Ayrıca baktım Dybala'nın durumu oynayacak seviyeye gelmiş. Roma bu maçta 2 gol bulur gibi geliyor bana. Ben maç sonucu 1 demişim fakat Roma'nın 1.5 üstü de yazılabilir. Ama ben Mourinho'dan kaynaklı yine bu maçı almayacağım. Manchester United Barcelona ilk maç 2-2 bitmişti. Bu beni geçen hafta yatıran maçlardan biriydi maalesef. Ona 11.5 alt korner oynamıştım sanırım. 12 ya da 13 tane korner çıkmıştı diye hatırlıyorum bu maçta. Fakat bu maçta karşılıklı gol varla yine aynı şekilde değerlendireceğimi düşünüyorum. Manchester United artık o son 3-4 senedir izlediğimiz o eski saçma sapan görüntüsünden çıktı. Barcelona şimdi bir nebze de o seviyeye indi. Büyük ihtimalle Manchester United olacaktır maçın kazanırı. Sürpriz arayanlar ya da daha yüksek arayanlar Manchester United galibiyetini deneyebilirler. Benim favorim bu maçta Manchester United kendi evinde Barcelona'yı yenecektir diye düşünüyorum. Bunu da değerlendirmeyi düşündürdüğüm maçlardan biri. Rennes Shakhtar maçı var. <laughs> İlk maçta ben Shakhtar kaybetmez oynamıştım bu maça. Ama bu maçta da tam tersini düşünüyorum. Rennes'in bu maçı kaybetme olasılığı yok benim gözümde artık bu saatten sonra. Lige fırtına gibi başlasalar da sonrasında direkt olarak çöktüler. Yani şu an hiçbir varlık gösteremiyorlar. Shakhtar mağlubiyeti de bunun üzerine tuz ve biberi oldu artık bu olayın. Rennes'in artık bir şekilde evinde bir varlık göstermesi lazım. Rennes galibiyeti yerine Rennes'in 1.5 üstü bana çok daha mantıklı geliyor. Atarsa 2 gol atar. 1-0 biteceğini çok zannetmiyorum bu mücadelenin. Fakat ben kuponumda bunu düşünmüyorum bu maçın. Union Berlin Ajax maçı var. Union Berlin en son oynadığı Schalke maçında beni çok ciddi bir hayal kırıklığına soktu. 0-0 bitmişti o maçta. Bu Ajax maçı da aynı şekilde aynı skorla sonuçlandı. Ajax bu yıl gerçekten rezil durumda. Union Berlin tamam Almanya Ligi'nde çok güzel bir performans gösteriyor ama defansif yönü güçlü takımlara karşı Union Berlin'in de çok fazla bir ofansif gücü yok. Bunu Schalke maçında ben çok net bir şekilde gördüm.
O yüzden bu maçın kazanırı bence çok ortada bir maç. Hani gol çıkmayıp yine tekrar bile edebilir bu skor. Ajax yenerse de şaşırmam. Union Berlin'de yense şaşırmam. Bu maçı o yüzden ben kesinlikle bir kullanma taraftarı değilim. Basel Trabzonspor maçı var bir tarafta. İlk maç hatırlarsınız 1-0 bitti fakat bu 1-0 gayet 2-3'e de bulabilirdi. Trabzonspor gayet güzel bir oyun oynadı. Ama Trabzonspor'da da bu yıl şöyle bir hastalık var. Trabzonspor sadece kendi evinde oynayan bir takım haline geldi. Yani deplasmanda aşağı yukarı oynadıkları son maçların hepsini kaybettiler. Çok hızlı dağılıyorlar. Basel de eski Basel değil. O gücü artık yok. Fakat yine de 1-0'a karşı 0-0'a yatmayacaktır Trabzon'un evinde olduğu gibi maçta. Onlar da gol deneyeceklerdir. Trabzon'da bu Basel'i yakalamışken üste ve KG'ye gidebilecek bir maç olduğunu düşünüyorum ben. 2-1 taraf bahisinden daha ziyade. Belki Trabzon yine kazanabilir ama aklımdaki skor 2-1. Bu maça yine yer vermeyeceğim Trabzonspor'dan kaynaklı. Fiorentina Braga geçen haftanın en büyük sürprizlerinden belki de buydu. Ya Braga tamam Fiorentina'ya karşı kaybedebilir fakat 4-0 ciddi bir skor. Hoş bu 4-0 skorun ulaşmasında Braga'nın yediği kırmızı kart da çok önemliydi. Fiorentina'nın geçen hafta beni 1-1'le yatırdığı bir maç var. Empoli ile oynuyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bültenden tekrar bakabilirsiniz Empoli maçı. Ben onun 90 dakikasını izledim. Fiorentina maç başından sonuna kadar 90 dakika deplasmanın kalesinde oynamasına rağmen bir gol bulabildi. Hatta onu da sonradan oyuna giren Gabriel atmıştı 9 numaraları. Fiorentina'nın gol bence bulması zor. Fakat şöyle bir şey var. Defansa da yatacaklarını zannetmiyorum. Braga 4-0 yenilmiş. Buradan zaten bu tur dönmez. Açık oynayacaklarını düşünüyorum. Fiorentina da buna karşılık verir. Yani 4-0'ın şeklinde ikisi de gayet gol bulabilecek durumda takımlar. Fiorentina ola ki tüm kadroyu yedek çıkartma gibi bir fanteziye de girebilir. Geçen haftaki lig maçında 3-4 oyuncu yedek oyuncuydu çünkü. Ama yine de karşılıklı golün ve yine aynı şekilde bu maçta 8.5 üst kornerin geleceğini düşünüyorum. Fakat ben yer vermeyeceğim. Bu soru işareti bende. Belki dönebilirim tekrar bu maça. Lech Poznan Bodo Glimt maçı var. İlk maçta üst oynayan çoğu kişinin kahrettiği maçlardan biri. Bodo'nun ligi henüz daha başlamadı arkadaşlar. Lech Poznan da 3-4 haftadır oynuyor.
Kendi evinde ben aslında buna MS1 verecektim. Halen de o konudayım. Bu turun galibi artık kazanırı bence Lech Poznan. Bodo'nun işi bu saatten sonra burada çok zor. Burada veda edeceğini düşünüyorum. Fakat bu kadar maç varken bu maçı seçmek çok şey gelmiyor. Ama yüksek oranlı kupon arayanlar için ilk yarı 0, maç sonucu 1 ya da direkt maç sonucu 1 gibi seçenekler bence bu maç için denenir. Lech Poznan'ın ben burada Bodo'yu eleyeceğini düşünüyorum kendi evinde buraya getirdikten sonra. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane maç var seçtiğim. Bu 7 maçtan büyük ihtimalle 5 tanesini tekrar seçip kendi kuponumda kombinleyeceğim. Bugün bu 7 maçtan umutluyum bayağı. Hangisini eleyeceğim bilmiyorum. Onu artık oranlara göre mi bakarım, tekrar mı incelerim? Onu ondan sonra yazının altında tekrar paylaşırım. Kanala abone olursanız sevinirim. Herkese bol şans diliyorum.